Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Aslına bakarsanız daha önce yaptığımız çalışmanın devamı diye düşünebiliriz. Daha önce La comparaison, Fransızca karşılaştırma nasıl yapılır diye çok detaylı bir şekilde çalışmıştık. O videonun kartını da biraz sonra eklerim. Bu videoda örnek cümlelerle Fransızca'da karşılaştırma ifadeleri çalışıyoruz. Yani karşılaştırma ifadelerini farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle bir tekrar etmiş oluyoruz. Les expressions de comparaison, karşılaştırma ifadeleri. Le comparatif, karşılaştırma demek. Dil bilgisi açısından çok önemli bir konu la comparaison konusu. O yüzden biraz daha detaylandırıyoruz. Karşılaştırma konusunu 4 grupta ele almıştık. Sıfat, zarf, isim ve fiil karşılaştırması diye. Bu videoda genel olarak bir tekrar ediyoruz. Diğer taraftan da bizim temel konumuz cümle çözümlemesi ve cümle tercümesi yapıyoruz. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Les expressions de comparaison. Karşılaştırma ifadeleri. Bakın okurken les expressions diye okuduk. Yani liaison yaptık. Şuraya yazalım. La liaison ulama demek, okurken iki sesin birleştirilmesi. İlk örnek cümlemiz şöyle. Malheureusement, tu travailles moins sérieusement que tes amis. Tu dois être aussi prudent que eux. Ne yazık ki arkadaşlarından daha az ciddi çalışıyorsun. Onlar kadar dikkatli olmalısın. Cümlemize bakalım nasıl bir karşılaştırma yaptık. Sen çalışıyorsun, çalışırsın. Travailler fiilini sen şahıs zamirine göre présent'da. Moins daha az demek. Sérieusement burada bir zarf var. Daha az ciddi bir şekilde diye düşünelim. Que Türkçe'ye den dan karşılığını veriyor. Que tes amis arkadaşlarından arkadaşlarına göre. Böldük, bir karşılaştırma daha var. Tu dois être olmak fiili var. Şurada da bir sıfat var bakın. Tu dois être aussi prudent que eux. Onlar kadar dikkatli olmalısın. Önce az, sonra eşitlik durumu söz konusu. Tu avais plus de chance que ton adversaire. Rakibinden daha şanslıydın, rakibinden daha fazla şansa sahiptin. L'adversaire rakip demek. Bakın plus de ile kullanılmış. İsim olduğunda de ile kullanıyoruz. Burada sayılamayan bir isim var. Şans bir isim. Que den danı verdi. Rakibinden daha şanslıydın.
Bir sonraki cümle. Les enfants sont plus heureux que les adultes. Çocuklar yetişkinlerden daha mutludur. Être fiili var. Plus var. Bakın burada da bir sıfat var. Plus heureux que les adultes. Yetişkinlerden daha mutludurlar. Ce chapeau noir est plus stylé et moins cher que l'autre. Bu siyah şapka diğerinden daha şık ve daha ucuz. Bakın iki tane karşılaştırma var. Ce chapeau noir cümlenin öznesi. Renkler sıfattır ve isimden sonra gelirler. Sona gelirler. Burada plus var, daha fazla, daha fazla tarz ve daha az pahalı. Buradaki cher bir sıfat. İlk cümlede ne demiştik? Önce az olma durumu, sonra da eşitlik var diye. Burada fazlalık durumu var. Sen rakibinden daha fazla şanslıydın. Burada yine fazlalık durumu var. Yetişkinlerden daha mutludurlar diye. Burada önce daha şık var ve daha ucuz derken yine fazlalık durumu gibi görünüyor ama daha az pahalı gibi diye de düşünebiliriz. Hemen bunları bir okuyalım. Malheureusement, tu travailles moins sérieusement que tes amis. Tu dois être aussi prudent que eux. Ne yazık ki arkadaşlarından daha az ciddi çalışıyorsun. Onlar kadar dikkatli olmalısın. Tu avais plus de chance que ton adversaire. Rakibinden daha şanslıydın. Sen rakibinden daha çok şansa sahiptin. Burada imparfait var. Les enfants sont plus heureux que les adultes. Çocuklar yetişkinlerden daha mutludur. Ce işaret sıfatı. Ce chapeau noir est plus stylé et moins cher que l'autre. Bu siyah şapka diğerinden daha şık ve daha ucuz. Unutmadan asıl konumuzun, yani konuyu çalıştığımız asıl videonun kartını ekleyelim. La comparaison. Fransızca'da karşılaştırma nasıl yapılır? Formülü nedir? Nasıl oluşturulur diye. Videonun kartını buraya ekliyorum. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Je pense que tes devoirs étaient plus faciles que les miens. Şimdi cümlenin Türkçesini bilerek boş bıraktım. Arada böyle yapıyoruz. Zaten çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız seriler de var. Onların kartını da eklerim. Cümlenin Türkçesini birlikte yazalım. Je pense que, bence bana göre. Bence tes devoirs, senin ödevlerin, ödevin diye de söyleyebiliriz. Senin ödevlerin était plus facile, daha kolaydı. Buradaki être'in çekimi imparfait, daha kolaydı.
Que les miennes, benimkilerden. Şimdi cümle normalde böyle, benimkilerden. Böyle yazdığımız zaman çok doğru olmuyor. Ne yapmamız lazım? İki tane öğenin yerini değiştirmemiz lazım. Hemen şurayı bir silelim. Benimkilerden, benimkilerden, yani benim ödevlerimden daha kolaydı. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde tercüme ettik. Devam edelim. İlk örnek cümlenin devamı. Mes devoirs étaient certainement plus difficiles que les tiens. Benim ödevim, ödevlerim kesinlikle seninkinden daha zordu. Yine être var, imparfait, certainement kesinlikle, plus difficile daha zordu. Bakın fazlalık durumu var. İlk cümlede de plus facile demiştik, daha kolaydı diye. Ce roman est moins intéressant que le roman précédent de l'auteur. Bu roman yazarın bir önceki romanından daha az ilginç. Şimdi moins var, intéressant var. Que le roman, que ile dendanı vermiş olduk. Précédent de l'auteur. Pourquoi cette vieille voiture est-elle aussi chère que cette nouvelle voiture? Bu eski araba neden bu yeni araba kadar pahalı? Bakın eşitlik durumu var. Burada da bir tane sıfat var. Bunları tekrar bir okuyalım. Je pense que tes devoirs étaient plus faciles que les miennes. Bence senin ödevlerin ya da bence ödevlerin benimkilerden daha kolaydı. Mes devoirs étaient certainement plus difficiles que les tiens. Benim ödevim, ödevlerim kesinlikle seninkilerden daha zordu. Ce roman est moins intéressant que le roman précédent de l'auteur. Bu roman yazarın bir önceki romanından daha az ilginç. Pourquoi cette vieille voiture est-elle aussi chère que cette nouvelle voiture? Bu eski araba neden bu yeni araba kadar pahalı? Karşılaştırma ifadelerini olumlu cümlelerde, olumsuz cümlelerde, hatta soru cümlelerde de pek tabii kullanabiliriz. Şuraya bir yıldız atalım. Biraz önce geçti. Cher. Bu bir sevgi sözü mü? Bu bir sıfat mı? Daha önce bir videoda çalışmıştık. Kartını buraya ekliyorum. İzlemeyenler buradan ulaşarak izleyip çalışabilirler. Dolph travaille plus intelligemment que Rex. Dolph Rex'ten daha akıllıca çalışır. Bakın özneye bağlı direkt olarak çekilmiş bir fiil var. Burada neyi karşılaştırıyoruz? Çalışma şeklini karşılaştırıyoruz. Plus, daha, daha fazla. Rex travaille moins que nous tous, mais il gagne plus d'argent que tout le monde. Rex hepimizden daha az çalışıyor ama herkesten daha çok para kazanıyor. Şöyle bölelim şuradan, iki tane farklı karşılaştırma var bakın. Travailler fiilini karşılaştırdık. Moins que, daha az, nous tous, hepimizden. Il gagne plus d'argent. De var. Demek ki isim var. İsim karşılaştırması yapıyoruz diyebiliriz.
Şurada da daha fazla durumu var. Il y a plus d'habitants à Paris qu'à Lyon. Paris'te Lyon'dan daha fazla insan var. Yaşayan insan var. Bakın de var. Plus de. Burada bir tane isim. İsmin sonunda S var. Yine que var. Burada da daha fazla durumu var. Marc est moins occupé que moi. Il peut vous aider. Mark benden daha az meşgul. O size yardım edebilir. Est moins occupé. Burada da daha az durumu var. Hemen tekrar bir okuyalım. Dolph travaille plus intelligemment que Rex. Dolph Rex'ten daha akıllıca çalışır. Rex travaille moins que nous tous, mais il gagne plus d'argent que tout le monde. Rex hepimizden daha az çalışıyor ama herkesten daha çok para kazanıyor. Tout le monde, herkes demek, bunu bütün dünya diye tercüme etmeyelim. Il y a plus d'habitants à Paris qu'à Lyon. Paris'te Lyon'dan daha fazla insan var. Marc est moins occupé que moi. Il peut vous aider. Mark benden daha az meşgul. O size yardım edebilir. Aujourd'hui, il fait aussi beau que hier. Bugün hava dün kadar güzel. Aussi var. Bakın burada da sıfat var. Eşitlik durumu var. Dün hava ne kadar güzelse bugün de o kadar güzel. Şuraya bir yıldız atalım. Kelime çalışması yaptığımız bir video var. Hava durumu nasıl söyleriz diye. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Sophie a plus d'expérience que nous dans ce domaine. Nous pouvons donc lui demander de l'aide. Sophie'nin bu konuda bizden daha çok deneyimi var. Fazlalık durumu. Ondan yardım isteyebiliriz. Plus var. Bakın de var. Burada bir isim var monsieur dame. Que Türkçe'ye den, dan karşılığını veriyor. Dan, d da içinde ce işaret sıfatı. Burada lui var. Bu bir pronom complément. Bir sonraki cümlemiz şöyle. Tous les matins, je me lève plus tôt que mon frère. Il est un peu paresseux. Her sabah kardeşimden daha erken kalkarım. O birazcık tembel. Paresseux, tembel. Burada bir sıklık zarfı var. Tous les matins. Se lever kalkmak demek. Plus tôt daha erken. Que mon frère erkek kardeşimden. Hadi bunları da okuyalım. Aujourd'hui, il fait aussi beau qu'hier. Bugün hava dün kadar güzel. Sophie a plus d'expérience que nous dans ce domaine. Nous pouvons donc lui demander de l'aide. Sophie'nin bu konuda, bu alanda bizden daha çok deneyimi var. Ondan yardım isteyebiliriz. Tous les matins, je me lève plus tôt que mon frère. Il est un peu paresseux. Her sabah kardeşimden erken kalkarım. O birazcık tembel. Burada da plus var, yani daha fazla olma durumu var.
Je trouve que Céline est plus belle que la dernière fois que je l'ai vue. Bence Selin onu son gördüğümden daha güzel. Bakın birazcık zor bir cümle. Neden? Je trouve que, trouver fiili bulmak demek. Türkçe'de olduğu gibi şunu şöyle şöyle buluyorum gibi kullanabiliriz. Burada plus var. Daha güzel. Burada da bir sıfat var. Que la dernière fois que je l'ai vue. Şimdi iki tane que var. Birisi komparatif que. Yani den dan karşılığını veren que. Den dan. Burada bir pronom relatif var. Türkçe'ye di, dı karşılığını veren ilgi zamiri var. Şuraya bir yıldız atalım. Çok önemli bir konu. Les pronoms relatifs. Pronom relatif simple diye de düşünebiliriz. Fransızca ilgi zamirleri. Mutlaka izleyin ve çalışın. Henüz izlemediyseniz, çalışmadıysanız. Malheureusement, cet appartement est plus petit et plus cher que l'autre. Maalesef bu daire diğerinden daha küçük ve daha pahalı. Plus petit sıfat var bakın, daha küçük. Plus cher daha pahalı. Que l'autre diğerinden diye düşünelim. Alice chante aussi bien que Sophie. Alice Sophie kadar iyi şarkı söylüyor. Bakın şarkı söyleme eylemini karşılaştırdık, fiili. Aussi bien eşitlik durumu var. Rex a autant d'amis qu'un chanteur célèbre. Rex'in ünlü bir şarkıcı kadar çok arkadaşı var. Autant kullandık. Neden? İsim var ve de var. Yine eşitlik durumu var. Burada isim olmadığı için aussi kullanmıştık. Burada isim var. Autant kullandık. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Je trouve que Céline est plus belle que la dernière fois que je l'ai vue. Akor yaptık bakın. Buradaki onu derken Céline'i kastettik. O yüzden akor yaptık. Malheureusement, cet appartement est plus petit et plus cher que l'autre. Maalesef bu daire diğerinden daha küçük ve daha pahalı. Alice chante aussi bien que Sophie. Alice, Sophie kadar iyi şarkı söyler. Rex a autant d'amis qu'un chanteur célèbre. Rex'in ünlü bir şarkıcı kadar çok arkadaşı var. Şuraya da les pronoms compléments tamamlama zamirleri konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Les pronoms compléments. Onu son gördüğümde derken pronom complément kullandık. Ondan yardım isteyebiliriz derken pronom complément kullandık. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler izleyip çalışabilirler. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Céline est aussi curieuse que vous deux. Selin de siz ikiniz kadar meraklı. Bakın burada sıfat var. Siz ikiniz ne kadar meraklıysanız Selin de o kadar meraklı. Eşitlik durumu var. Alex est aussi sympathique que son frère. Alex erkek kardeşi kadar sevimli.
Erkek kardeşi ne kadar sevimliyse Alex de o kadar sevimli. Bakın burada sıfat var. Aussi kullandık. Yine eşitlik durumu anlatılıyor. Sophie parle plus que tout le monde. C'est assez. Sophie herkesten çok konuşuyor. Bu kadar yeter. Yetti artık diye de tercüme edebiliriz c'est assez. Yetti artık. Plus var. Direkt olarak özneye bağlı çekilmiş fiil var. Fiili karşılaştırdık. Konuşmak fiilini karşılaştırdık diye düşünebiliriz. Ne t'inquiète pas, endişe etme, merak etme. Tu es aussi rapide que tes amis. Merak etme, arkadaşların kadar hızlısın. Bakın burada da eşitlik var. Burada fazlalık durumu vardı. Aussi rapide. Cette année, il y a moins de neige que l'année dernière. Bu sene geçen seneye göre daha az kar var. Bu sene bir zaman belirteci. Zaman zarfı. Moins de neige, daha az kar. Burada da az olma durumu söz konusu. Hadi bunları da okuyalım. Céline est aussi curieuse que vous deux. Céline de siz ikiniz kadar meraklı. Alex est aussi sympathique que son frère. Alex erkek kardeşi kadar sevimli. Sophie parle plus que tout le monde. C'est assez. Sophie herkesten çok konuşuyor. Bu kadar yeter. Ne t'inquiète pas. Tu es aussi rapide que tes amis. Merak etme, arkadaşların kadar hızlısın. Cette année, il y a moins de neige que l'année dernière. Bu sene geçen seneye göre geçen seneden daha az kar var. Ve la fin de la vidéo. Geldik videomuzun sonuna. Örnek cümlelerle Fransızca'da karşılaştırma ifadeleri. Konuyu çalıştığımız temel videomuzda zaten pek çok farklı örnek cümle görmüştük, incelemiştik. Bu videoda da pek çok örnek cümle gördük. Daha önce detaylıca çalıştığımız Fransızca karşılaştırma ifadeleri konusunu pekiştirmek amacıyla yaptığımız videomuzun sonuna geldik. Umarım bu video ile birlikte herkes konuyu çok iyi bir şekilde anlamıştır. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmadıysanız kanala abone olarak destek olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız, yani zil işaretine tıklarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.